Brutfuner kuru boyalarımı yeniden düzenleyeyim dedim. Çünkü hazır gelmiş halindeki renk sıralaması çok beğenmedim ve kendi kafama göre ayarlamak istedim. Önce renkleri ayırdım burada. Çünkü bir gruplama daha rahat olur. Sonrasında arada renklere bakarken Taylor'ın şarkısını buldum. Arada metalik renkler olduğunu da bu sayede fark ettim aslında. Çünkü metalik renkler çok araya böyle dağılmış haldeydi. Ben onları ayrı bir şekilde ayırdım ve tek bir parça halinde koymayı planladım. Mesela siyah renklerin yanında en sonunda bir de metalik renkler olsun diye. İşte maviler, yanında yeşiller. Özellikle mavi ve yeşilleri ayırmakta ben çok zorlanıyorum. Çünkü ara geçişleri çoğu insan yeşil der, çoğu insan mavi der. Karar verilemiyor işte. Bunda da mesela mavimsi yeşil, yeşilimsi mavi tarzı renk hatları vardı. Ha bir de özellikle renk hatları önde olacak şekilde yaptım. Çünkü beni ilgilendiren şeyler renk numarası ve renk hatları. Yani hepsinin markası aynı, ne diye onlara bakmakla uğraşayım. Tüm bu düzenlemeleri yaparken kalemin ucu ile üstündeki renk tonunun uyuşmadığı birçok kalem gördüm. Hala henüz kalemleri test etmedim. O yüzden şu ana kadarki sevmediğim tek özelliği bu renk uyumsuzluğu. Bir sonraki videoda bu kalemler kağıt üstünde ne kadar profesyonel duruyormuş test edeceğim.